Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hive M C mi ne işte. Burada Just Build oynuyoruz arkadaşlar. Öncelikle videoya başlamadan önce bu videoya e, on like istiyorum. E, biliyorum iki üç haftadır video atmadım. O yüzden özür dilerim. Bir iki tur oynayacağız, sonra videomuzu sonlandıracağız. Evet, on saniye var başlamasına. Sesini kısayım. İskelet. Hmm, olabilir. Kemik şey nerede? Kemik. Hiç olmadı. Gerçekten. <laughs> Bu ne ya? Dur şuraya şöyle yapayım da şöyle kötü gözüküyor. Hah. Tamam. <laughs> Kambur olmuş böyle. Bakın. <laughs> Ne yazıyor ya? Şöyle yapalım. <laughs> O da iyiymiş. Hadi bakayım. Ha, good.
Yani çok şey değil. Kalp mi buradaki? O kalbi mi? Evet, buna iskelet demek için bin şahit lazım yani. Gerçekten. Bu ne ya? Bu ne iskelet der misiniz siz? Çok güzel bir şey yani. Çok güzel. Mü- mükemmel ya. Mükemmel yapmışsın kardeş. Bu iskelet mi? Bu iskelet mi? Bu iskelet mi? Bu ne lan? Evet, iskelet yapmış. Çok güzel arkadaşlar. Bunu kafası katsaydım nasıl olur? Aha benimki. <laughs> Ya benimki var ya. Beni kaybettim. Hiç güzel değil bence. Okey. Yani çok şey değil. Kuru kafa yapmaya çalışmış. Çok da becerememiş yani doğrusu. Birinci, ben kaçıncıyım? on bir puan mı? Ben kendimi ikinci sayarım kardeş. Kendim ya buna niye ben good verdiysem? Ben kendimi ikinci sayarım çünkü ikinci de on bir puanda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim diyorum artık. Arkadaşlar çünkü çok zor şeyler çıkmaya başladı. Ben videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum. Zaten baya bir depolama giriyor bize. <laughs> Dediğim gibi on like gelirse bir sonraki bölümünü çekeceğim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.